Selam arkadaşlar. Yakın çekimdeyim bayağı <laughs> şu anda. E, bu çilleri nasıl yaptığımı göstereceğim. İlgileniyorsanız dinleyin. Bu üye-, üyelere özel bir video. Kızım da delirdi. Kızım. Aşko. Aşkımı göstereyim mi? Önce bir aşkımı göstereyim. Bak aşkım bu benim. Uy! <laughs> Şu an çok şımardı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir çil kalemi bu. Hani azaltabiliyorsunuz da yoğunluğunu, silebiliyorsunuz da. E, uygulaması çok kolay. Böyle Ocean marka. E, hani yurt dışında Freak diye bir kalem var ya. Bu da bu şekilde. Bakın şuraya sü-, yaptım biraz. Şuralara yaptım. Ucunu göstereyim. Şöyle ve bunu ben çok uygun bir fiyata almıştım arkadaşlar. otuz dört lira falandı yani benim aldığımda. E, stok yaptım. Bakın şurada benim var zaten. Onun üstüne geçiyorum. Şöyle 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 etrafına. Zaman zaman böyle çiller yapıyorum. Saçım da kızıl olduğu için, e, iyi olabiliyor. Böyle şeylere ilgi duyanlar varsa buradan paylaşayım dedim. Bu kalem benim böyle gizli sır, sırlarımdan bir tanesi gibi olduğunu söyleyebilirim. Tabii çok fazla yapıyor muyum? Yapmıyorum ama yaptığım zaman da iyi olsun, gerçekçi olsun istiyorum. O yüzden de bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu kızıl kahve. Çok güzel bir kızıl kahve. Aynı zamanda zaten bu eyeliner. Eyeliner olarak da kullanabilirsiniz. Ama ben çil kalemi olarak <laughs> kullanıyorum. Zaten arkadaşlar ben doğal makyaj yaptığım için yüzüm çok fondötenli gibi durmuyor. Fondötenli gibi durmadığı için de çiller de doğal duruyor. Bir de doğal duran kalem kullanınca bu double oluyor. Hani bu etki double'a katlanıyor. Evet. Waterproof'muş bir de. Güzel yani, dayanıklı da bu. Hani, e, bütün gün sürüyor mu bilmiyorum ama bayağı uzun süre dayanıyor. O yüzden tavsiye ediyorum arkadaşlar. Alabilirsiniz. Çil kalemi olarak da kullanabilirsiniz. Rengi yazmıyor. Evet, bu şekilde. Hoşça kalın.